Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararına muhalefetten tepki var. Muhalefet karar siyasi diyor ve faiz indiriminin Türkiye'nin iflas riskini artırdığını iddia ediyor.
Bir ülkede %80 enflasyon varsa gerçekten sağlıklı büyüme isteyen bir hükümet faizi düşürmek yerine enflasyonu kontrol altına alacak sağlıklı bir para politikası önerisiyle çıkar.
Merkez Bankası ile Erdoğan el ele vererek enflasyonla mücadelede en önemli silah olan para politikasını toprağa gömmüştür.
2021 Aralık ayından bu yana politika faizini sabit tutan Merkez Bankası 8. ayda faizi 100 baz puan indirdi. Muhalefetin ekonomi kurmayları kararın teknik değil siyasi olduğunu söyledi.
Bu ekonomik sonuçlar yıkıcı olan siyasi bir karardır. Bunun teknik bir karar olması mümkün değildir.
Faiz indirdiğini zannederken vatandaşı ve şirketleri yüksek faize maruz bırakan, borçlanma maliyetlerini rekor düzeye yükselten bu aklın verdiği zarar her gün artıyor.
Bunların kafası basmaz. Ben ekonomistim.
Sadece Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si, Amerika'sı, Japonya'sı değil. Onlarca ülke faizi arttırmak yönünde bir tavır aldılar. Hiç kimse yüksek faiz istediği için faizi arttırmıyor. Sağlıklı büyümenin yolunun düşük enflasyondan geçtiğini bildikleri için sıkı para politikası uyguluyorlar.
Gelişmiş ülkeler dahil birçok yabancı Merkez Bankası son dönemde enflasyonla mücadele için faiz silahını kullanıyor. Faiz artırımı yapıyor. Türkiye'de ise enflasyon %80'e dayanmışken Merkez Bankası 7 aydır faizi sabit tutuyordu. 8. ayda da faiz artırması beklenmiyordu belki ama indirmesi de sürpriz oldu.
Zannediyorum Rusya'dan gelecek bu paranın devam edeceğini, böylece kurun baskılanabileceğini, o yüzden şu anda önemli olanın faizi düşürmek olduğunu düşünüyorlar.
Alınan bu karar neticesinde ekonomide güvensizlik biraz daha artacak. Bu döviz kurunu yukarıya doğru taşıyacak. Artan döviz kuru enflasyonu besleyecek ve bunun sonucunda da bankalar daha yüksek faiz oranlarıyla kredi kullandıracak.
Yüksek faiz bize yüksek enflasyonu getirecektir.
Söyledikleri şey şu: faiz düşecek, enflasyon da düşecek. Eylül ayında bu işe başladığımızda Türkiye'de %18-19 düzeyinde bir enflasyon var. Bugün bulunduğumuz yerde %80'lerden bahsediyoruz.
Bizim uyguladığımız ekonomi programı geçmişin değil, geleceğin üzerine kuruludur.
Bu ekonomi politikası dünyanın başka hiçbir yerinde uygulanan bir ekonomi politikası değil. Sadece AK Parti'ye özgü ve aslında sonuçlarını defalarca yapılan hatalarla gördüğümüz bir ekonomi politikası.
Merkez Bankası faiz indirimine gerekçe olarak sanayi üretimindeki ve istihdamdaki artışı gerekçe gösterdi. Ama muhalefete göre bu karar enflasyonu tetikleyecek. Banka faizlerini ve Türkiye'nin risk primini yükseltecek.
Piyasa faiz oranları artacak. Ayrıca CDS primlerinin yükselmesine de neden olacak bu karar. Tek kazançlı çıkanı bankalar olacaktır. Merkez Bankası'ndan %13 ile aldığı bu kaynağı çok daha yüksek faiz oranlarıyla millete kullandıracaktır.
Madem siz faize karşısınız, kur korumalı mevduatla 84 milyonun 200 milyarını nasıl 300-500 bin kişiye aktarıyorsunuz? Önümüzdeki dönemdeki yaşanması muhtemel ödemeler dengesi krizi riskini arttırıyor. Türkiye'nin iflas riskini arttırıyor.
Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı sonrası muhalefet hükümeti bir kez daha iflas riski hatırlatmasıyla uyardı.
Profesör Doktor Duran Bülbül'ün yorumları zehir zemberek, onu söyleyeyim öncelikle. Piyasa faizi %45-50 arasındayken bu son karar akıllara zarar dedi. Parayı %13 ile toplayıp 50 ile satmak da aslında yasal tefeciliktir. Bu zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapacak. Fakirden zengine sermaye transferini artıran bir karar diye ekledi. Merkez Bankası artık iktidarın arka bahçesi falan değil, ön bahçesi olduğunu kanıtlamıştır. Ne ulusal ne de uluslararası bir itibarı kalmamıştır dedi ve uygulanabilirliği, piyasayı düzenleme etkisi olmayan politika faiz oranı da hükümsüzdür diye ekledi. Paylaşmak istiyorum bu önemli yorumlarını.